Cumhurbaşkanı Abdullah Gül'ün eşi HAYRÜNNİSA Gül, 5 yıldır yürüttüğü Konuşan Kitap Şenliği projesi kapsamında Mersin'e geldi. Mersin Valiliği'nin ev sahipliğinde Mersin Kongre ve Sergi Sarayı'nda gerçekleştirilen Konuşan Kitap Şenliği'ne katılan HAYRÜNNİSA Gül'e burada Mersin Valisi Hasan Basri Güzeloğlu ile eşi Ayşe Güzeloğlu da eşlik etti. Programın açılış konuşmaları bölümünde söz alan Mersin Valisi Hasan Basri Güzeloğlu, kitap şenliğinin sonuncusunun Mersin'de yapıldığını belirterek HAYRÜNNİSA Gül'ün Türkiye'nin sosyal sorunlarına, gelişmesine, kalkınmasına ve sorunların çözülmesine dönük çok özel bir ilgisi olduğunu söyledi.
Eğitim anlamında kendini geliştirmek ve aşmak isteyen her çocuğumuzun yanında maddi ve manevi olarak bulunan, himayeleriyle tüm kurumları bu doğrultuda çok özel çalışmalara yönlendiren büyük bir gayretin içerisinde.
İsmail abi de bir hard disk var. Rejiye verilmesi lazım da ulaşabilir miyim? İsmail abi de hard disk var da rejiye verilmesi. Nasıl vereceğiz onu?
5 yıl önce çocuklara okumayı sevdirmek, insanları daha çok kitap okur hale getirmek amacıyla yola çıktıklarını kaydeden HAYRÜNNİSA Gül ise o tarihlerde gelişmiş ülkelerde yılda ortalama 20 kitap okunurken bu sayı Türkiye'de sadece 7 idi. Yapılan araştırmalar Türkiye'de her 4 kişiden birinin okuma alışkanlığı olduğunu ve toplumumuzun %32'sinin hiç kitap okumadığını gösteriyordu. Oysa ülke olarak ileriye gitmek, bilimde, sanatta ve sporda başarılı nesiller yetiştirebilmek ve bilgi üreten bir toplum haline gelebilmek için dün olduğu gibi bugün de her şeyden çok okumaya ihtiyacımız var dedi.
Bilimde, sanatta ve sporda başarılı nesiller yetiştirebilmek ve bilgi üreten bir toplum haline gelebilmek için dün olduğu gibi bugün de her şeyden çok okumaya ihtiyacımız var.
Şimdi nasıl abi?
Şenlik kapsamında Mersinli gazeteci Yavuz Donat, yazar İpek Ongun ve ressam Ahmet Yeşil söyleşi yaparken programda karikatürist Erdil Yaşaroğlu da büyük ilgi gördü. Şenlik sonunda emeği geçenlere teşekkür plaketi veren HAYRÜNNİSA Gül çıkışta da salon dışında sergilenen 3 boyutlu tablo sergisini gezdi.